Halil Paşa'mızın bizden muradı malum ağalar. Mahkeme başlamadan kazanı devirip ardında durmak.
Devirmesine deviririz de ya sekbanlar, akıncılar? Önümüze bend olmazlar mı?
Ordunun büyük kısmı Edirne'ye gitti. Sipahiler de birliklerine dağıldı. Bir avuç sekbanla bir avuç akıncı kaldı.
En kalabalık birlik biziz. Kaldı ki bizim birimiz, onların bini.
Peki nasıl edeceğiz Cihangir Ağa?
İsyan ateşi sokaklarda başlayacak. Ben yanıma iki orta alıp sokaklara çıkacağım. Mahkemenin önüne kadar sesimiz gür ilerleyeceğiz. Davud Ağa, sen de yanına bir orta alıp Halil Paşa'mızın konağına taşınan Mahmud Paşa'ya gideceksin.
Eyvallah.
Mahmut Paşa'ya kıyacak mıyız ağalar?
Mahmut Paşa'nın günahı yoktur. Daha dün bir bugün iki. Yeni geldi.
Şehirde konak yok mu ki Halil Paşa'nın konağına taşınır? Belli ki onun gözü de sadrazamlıkta.
Ama ağam.
Aması maması yok ulan. Oyun oynamayız. Halil Paşa'nın selameti için gerekirse canımızı da vermeye gideriz. Ayaz Ağa, sen de yanına bir orta alıp saraya yürüyeceksin. Olur da sultan sesimizi işitmezse sizin naralarınızı duyacak. Daha evvel tahttan padişah indirip yenisini çıkarttık. Gerekirse yine yaparız.
Eyvallah ağam.
Ya Doğan ağamız? O ne der bu işe?
Bakmayın meydanda yok çektiğine. Gönlü var, yalnız ikrar edemez. Yanımızda durmasa da karşımıza geçmeyeceğini bilirim. Ama müsterih olun. Son kez gidip konuşacağım.
Halil Paşa için hünkârımızdan af diledim. Lakin beni de dinlemedi. Çerinin isyana teşne olduğunu da ima ettim ama nafile.
Benim de Türkmenlerden umudum vardı. Lakin sultan tek başına gidince bütün planlar suya düştü. Ah be Çandarlı, ah! Devleti ben yöneteceğim, ben yöneteceğim, benim dediğim olacak diye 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 her istediğini yaptı. Al işte gör başımıza gelenleri.
Kıvranıp durma paşa, her şey olacağına varırmış. Gayrı hünkârımız hükmünden dönmez.
Ha, dönmez. Dönmez ama o hükme bir hüküm daha eklerse işte o vakit ikimizin kellesi de gider.
Unutma ki Çandarlı o işleri tek başına etmedi. O sarayı basıp Şehzade Ahmet'i tahta oturtmayı düşünürken ben de dönüş yolunda pusu atmayı beklerdim. Ya sen? Sen sultanı kılıçların altından geçirtmedin mi?
Ne ettiysek ettik. Uyuz eşek gibi kaşınmaya da, avrat gibi dövünmeye de lüzum yok.
Doğan'a.
Vereceğimiz bir can İshak. Sen istersin ki hem derede yüzeyim, hem de ıslanmayayım. Ama yok öyle bir dünya. Bedeli neyse ödeyeceğiz.
<laughs> Sen şimdi kendim için mi endişelendiğimi düşünürsün? Ya çerin olacak? Ha? Onları durdurabilecek misin? Hükmün geçecek mi?
Sen çeriği merak etmeyesin paşa. Gerekirse kendimi kapıya bağlar, tek çerinin dışarı çıkmasını engellerim.
Gerçi doğru söylersin Doğan Ağa. Yani Çandarlı'nın ipe gitmesi senin işine gelir gibi. Bir nevi intikamın alınmış olur. Ha?
Sen ne ima edersin paşa? Açık et hele.
İma ettiğim bir şey yok. Baltaoğlu'nun intikamı derim.
Sen ne dersin paşa?
Ha. Sultan sana demedi, öyle mi?
Laf ezme İshak. Anlat.
Yahu Baltaoğlu'nu öldüren de, senin ortana kıydıran da Halil Paşa.
Sen ne dediğini işitir misin İshak?
İşitirim Doğan Ağa, işitirim. Evet, çek elini. Ben sen bilirsin sandım.
Ah be Çandarlı. Ah. Günahın bir değil ki. Kurtaralım seni.